Sevgili izleyenler, minibüste çantasını, telefonunu, anahtarını unutanları gördük ama böylesini ilk defa görüyoruz. Bir anne 5 yaşındaki kızını minibüste unuttu.
Bu kız çocuğun annesi minibüste unutmuş. Hadi ya. 155'i iki sefer aradım. Gelen olmadı.
Dalgın anne kızını otobüste unuttu.
Annen seni minibüste mi unuttu? Sen korkuyor musun? Biz arkadaş olduk değil mi seninle?
Onu fark eden bir yolcu küçük kızla arkadaş oldu.
Benim adım neydi? Elma, armut. Mahmut.
Küçükçekmece'de 5 yaşındaki Defne annesiyle birlikte minibüse binmişti.
İnsanlar çantasını unutamıyor ama annesi kızımızı unutmuş.
Ancak bir süre sonra küçük çocuk tek başına kaldı. Akıl alır gibi değil ama o anne küçük kızını minibüste unutmuştu.
Çocuğu nasıl buldunuz siz?
Biz minibüse bindik. Çocuk orada oturuyordu.
Evet.
Ön tarafa doğru anne diye bağırdı. Yan taraftaki bayana dedim sizin değil mi? Hayır dedi. Sizin yanınızda oturuyordu. Yanımızda oturuyordu dedi. Bilmiyorum dedi.
Durumu fark eden bir yolcu hemen polise haber verdi. Ekipler gelmeyince de Defne'yi karakola götürdü.
Adın ne senin?
Defne. Soy ismini biliyor musun Defne?
Küçük Defne'ye vicdanlı yolcu kendi evladı gibi sahip çıktı. Onunla oyunlar oynadı.
Benim adım neydi? Elma, armut. Mahmut.
Defne'nin annesi kısa bir süre sonra bulundu ve karakola gelerek Defne'yi alıp eve götürdü.